Herkese merhabalar arkadaşlar. Yine bir örgü videosuyla karşınızdayım. Herkesin çok iyi bildiği Hanım Dilendi Bey Beğendi motifinden bahsedeceğim sizlere. En çok bilinen motiftir ve çok şık duran bir motiftir. Gördüğünüz gibi burada da yine motifleri birleştirerek bir küçük battaniye yaptım. Bunu da sonrasında sizlerle paylaşacağım. Hadi birlikte motifimizin nasıl yapıldığını öğrenelim. Bu motifin özelliği nedir biliyor musunuz? Evde kalan ya da komşularınızda, arkadaşlarınızda olan iplerle, kalan iplerle, artık iplerle bir sürü rengarenk motifler oluşturabilirsiniz. Hanım dilendi, bey beğendi motifinin anlamı da bu. Yani hanım gidiyor kolumdan, komşudan ipleri dileniyor. Bey de yaptığı, çıkarttığı motifleri beğeniyor. Motife nasıl başlıyoruz? Öncelikle 5 tane zincirimizi çekiyoruz ve halkamızı oluşturuyoruz. Halkamızı oluşturduktan sonra ilk adımda ilk trabzanımızı nasıl yapacağız? 3 tane zincir çekiyoruz ve ikili trabzan yapacağız burada. Toplamda 3 tane ikili trabzanımız olacak. 1, zincirli olanı 1 sayıyoruz. 2 ve 3. Şimdi bu araya ilk motifimizin ilk sırasında araya 3 tane zincir çekiyoruz. Tekrar halkamıza batırarak 3 tane ikili trabzanımızı yapıyoruz. Yine 3 zincirimizi çekiyoruz. 3 tane ikili trabzanımızı yapıyoruz. Toplamda burada 4 tane üçlü trabzanımız olacak. Eğer 3 tane bırakırsak burada da bir örnek çıkıyor. Üçgen motif çıkıyor. Bazı battaniyelerde ya da çantalarda üçgen motif ihtiyacınız olduğunda buraya 4 tane üçlü trabzan yerine 3 tane üçlü trabzan yaparak kapattığınızda üçgen çıkartabilirsiniz. Şimdi yine 3 zincirimizi çekiyoruz ve ilk başta yapmış olduğumuz 3 tane zincirin 3. sırasından içinden ip kaydırma işlemiyle örneğimizi bitiriyoruz. Burada ipimizi sağlamlaştıralım. İpimizi buradan yürütelim. Bir tane de zincir çekip keselim. Şimdi bunu tek renkte yapabilirsiniz arkadaşlar ama renkli renkli çok daha tatlı duruyor. Şimdi diğer rengimize geçiyorum. Ben bu geçişlerde şöyle öncelikle bir zincir çekiyorum. Bakın trabzanla başlayacağım çünkü. Aynı trabzanda doladığım gibi ipimi doluyorum. Motife başlayacağım yerden ipimi alıyorum ve ilk trabzanımı bu şekilde yapıyorum. Zincir çekmeden yaptım, gördünüz mü? 1, 2 ve 3. Birinci sırada 3 zincir çekip bağladığım yere 3 tane trabzanımı yaptım. Şimdi yine 3 zincir çekiyorum. Aynı yere 3 trabzan daha yapacağım. Neden? Çünkü buralar köşe. Köşe olduğu için buraya 2 tane yapmış oluyorum. Şimdi araya geldik. Bakın burada aradayız. Burada bir zincir çekiyorum ve yine köşeye geliyorum. Burada yine 2 tane üçlü trabzan yapacağım. Bu arada kesmiş olduğum ipi de yürütüyorum alttan, gördüğünüz gibi. Tekrar 3 zincir çekiyorum. 3 tane trabzanımı yapıyorum. Bir zincir çekiyorum arada ve yine köşede 3 tane trabzanımı yapıp 3 zincir çekeceğim. Sıranın sonuna kadar böyle devam ediyoruz. Şimdi sıramızın sonuna geldik. Burada ne yapıyoruz? Bir zincir çekiyoruz. İlk başta yapmış olduğum trabzanın, bakın burada zincirinden bunu yine kaydırma yöntemiyle ipimi sağlamlaştırıyorum. Başta dediğim gibi bu motifin adı neydi? Hanım dilendi, bey beğendi. Tabii ki istediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Hiç ipiniz yoksa evde. Ama varsa kalan iplerle yapmak adına yakışır bir çalışma olacaktır. Şimdi başka bir renge geçelim. Herhangi bir renk. İplerin aynı cins olmasına da gerek yok. Kalınlıkları aynı olsun yeterli. Bu gördüğünüz naylon karışımlı bir ip. Bu bambu bir ip. Bu da yine aynı şekilde bambu bir ip ama incelikleri aynı olduğu için görüntüde bir sıkıntı oluşmuyor.
Şimdi yine aynı şekilde bakın trabzanımı oluşturuyorum ve köşeden başlıyorum buraya. İlk trabzanımı yaptım. Yine köşelere üçer tane trabzanı yaptım. Araya 3 zincir çekiyorum. Aynı deliğe 3 tane daha trabzan yapıyorum. Ve 3. Evet, köşemizi bitirdik. Şimdi nereye geldi? Aralara sıra geldi. Daha önce bir zincir çektiğimiz yere ne yapıyoruz? Bir zincirimi çekiyorum ve buraya 3 tane trabzan yapıyorum. 1, 2 ve 3. Şimdi yine bir zincirimi çekiyorum. Bakın köşeye geldim. 1, 2, 3. 3 zincir çekiyorum. Çünkü köşeyi oluşturacağım. Yine arkada ipimi yürütüyorum. 1, 2, 3. Evet, araya geldim. Bir zincir çektim. Buraya 3 tane trabzanımı yapıyorum. Şimdi bir zincir çekiyorum ve köşeye geliyorum. Aynı şekilde sıra sonuna kadar bunu devam ettiriyoruz. Evet, sıramızın sonuna geldik. Yine bir zincir çekiyorum ve buradaki ilk yapmış olduğum trabzandan geçirip ipimi sağlamlaştırıyorum. Şimdi diyelim ki renk değiştirmeden yapıyorum mesela, sadece tek renk yapacağım. O zaman bakın burada yürüttüğüm gibi yürütüp köşeye geliyorum. Nerede başladıysam artık tabii ki örneğime 1, 2, 3 zincir çekip yukarı çıkıyorum ve buradan aynı şekilde devam ediyorum. Eğer tek renk yapıyorsam, ip koparmadan devam edeceksem bu şekilde ipi yürüterek devam ettirebilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi motifimiz bu şekilde oluşuyor ve istediğiniz boyutlarda bunu yapabilirsiniz. Ben bunu dikdörtgen olarak da yaptım. Onu da sizlere göstereceğim nasıl yaptığımı. Burada mesela hemen kare olanını göstermek istiyorum. Bakın küçük küçük kare motifler, onları büyüterek sonrasında da beyazla birleştirdim ve daha bitmedi tabii ki bu. Şu anda birebir ölçüde. İstediğiniz renklerde bunu tamamlayabilirsiniz. Bu da yeni doğum yapacak bir arkadaşıma hediye olarak gidecek. Hem kız hem erkek bebek için çok uygun diye düşündüm. Kenarları da tabii ki süslenecek. Böyle kenarlarına Nasıl derler? Fıstık modeli yapmayı düşünüyorum. Popcorn modeli yapmayı düşünüyorum. Bittiği zaman zaten sizlerle de paylaşırım. Çok güzel, yumuşacık, size hatırlatan bir hediye. Arkadaşlarınıza yapabilirsiniz, çocuklarınıza yapabilirsiniz ya da kendinize kış battaniyesi, diz battaniyesi yapabilirsiniz. Bu motifle yelekler yapabilirsiniz, elbiseler yapabilirsiniz, her şeyi yapabilirsiniz. Aslında tığ işinin ana motifi hanım dilendi, bey beğendi. Evet, videomda bahsettiğim dikdörtgen olanı bu ve kare olanı, küçük olanı bu. Bu da yeni ördüğüm. Bu da gördüğünüz tabii ki suzişkomuz. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olun ki yeni videolardan ilk sizin haberiniz olsun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.